Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle beraber bilgisayardan Mine.fun yani Minecraft'ın çakmasını oynayacağız. Şimdi öncelikle hangi modu seçersek diye düşünürsek bu üç tane mod yakında geliyor diyor. O yüzden bunları oynayamıyoruz. Bir bakalım. Hmm. Yatak savaşları şu anda oynanmıyor. Savaş var. Tek blok, Skywars, e, Creative, e, neydi bu? Unuttum ya. Infection, enfeksiyon, parkur, parkur, saklambaç, savaş. Bence bir Skywars mı yapalım? Yoksa One Block mu? Skywars yapalım. Ve şimdi oyunun yüklenmesini bekleyelim. Güzel, çok hızlı bir şekilde yüklendi oyunumuz. Uhu. Oyunun başlamasına son yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır başladık. Bakalım, bunları koyalım. Güzel bir balta. Tabii iki tane de demir. Hmm. Güzel, bunları alalım. Koyalım. Bir tane daha demir koyalım. Kılıç. Kürek. Et. Toprak. Ve bir bıçak daha. Üstümüzde adam var gibi hissediyorum. Bize kazma lazım. Tahtadan böyle bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bakıyorum da. Hmm. Çubuk yapamıyor muyuz? Çubuk yapamıyoruz arkadaşlar. O zaman yukarıya bir çıkalım. Buradan tahtalar keserek yapabiliriz aslında. Hadi aşağıdan tahta keselim. Ay. Burası da değil de burası. Ee, bende iki tane şey var. Odun.
Kazma yapmamız gerekiyor ama nasıl yapacağız işte. Ne istediği yazıyor mu? Bir bakalım. Spruce Spruce Planks istiyor. Yani muhtemelen ben bu odunu şeye çevirmemi istiyor. Tahtaya. E ben nasıl çevireceğimi bilmiyorum. Şu anda Efe olsa da böyle birbirimize danışarak oynasak. Efe yok ama şu anda arkadaşlar. Tek başımızdayız. Şimdi şu ortada bir sandık var ama benim önce başka şeyler yapmam gerekiyor. Bu ok mu? Bakalım. Aa, bu kazmaymış arkadaşlar. Tahtadan kazma. Tamam. Bunlar varmış ki bizim. Kıralım o zaman. Ama önce biz biraz taş toplayalım. Neyse, kırmaya devam edelim. Altını alalım. Şu yukarıları da kıralım. <clears throat> Güzel. Demir de çok önemli. Demir de alalım. En önemli elmas. Ama kömür olmadan elmas, elmasın ne amacı kalıyor? Yani hiçbirinin bir anlamı kalmıyor. Bir saniye. Bakalım. Kıralım, kıralım, kıralım. Kırmaya devam ediyoruz. Kırıyoruz, kırıyoruz. Her yere alıyoruz. Muhtemelen taşa da ihtiyacımız olacak. Birazcık da taş alalım. Şu anda önemli olan bir adamın gelip beni öldürmemesi. Alalım. Hadi. Dur ya, alamadık ki. Onu almamız lazım. Heh, tamamdır. Aldık. Bir saniye. Tamamdır. Kömür de alalım lütfen. Birileri dövüşüyor galiba. Benim umurumda değil. Ben bütün kaynaklarımı alıp çalışan bir insanım.
Kırıyoruz. Şanslı doğduk. Kazma, balta, taş balta, taş kılıç ve taş kürek çıktı. Bir tane de tahta kazma çıktı. Bu biraz kötü oldu. O yüzden yavaş kırıyoruz. Evet. Yeterince kömür aldık bence. Birazdan adamlara da saldıracağız ve onlardan da onların kaynaklarını alacağız. Görünüşe bakılırsa birileri. Evet, birisi girmiş. Dinledi. Üst tarafa patlattı. Savaş başladı arkadaşlar. Arkadaşlar ya, ikinci olduk. Kaybettik. Lobide bekleyelim diyelim. yirmi beş saniyeye başlıyor. Arkadaşlar ben hemen bir şey yapıp geleceğim. Hemen geliyorum. Bir saniye bekleyin. Geldim arkadaşlar. Aa, ölmemişiz. İyi, tamam. Hemen bunları alalım. Ee, şey çıktı. Çubuk çıktı. Bu bizim için harika bir şey. Yemek çıktı. Tamamdır.
Hmm. Yaşasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada taş kazma çıkmış. Oy. Yanlış tuş. Oh, çok hızlı kırıyoruz. Ama hiçbir şeyimiz yok işte. Ne zırhımız ne bir şeyimiz. Tamam, onu kırdığımızda aşağı düşmüyoruz. Şimdi bakır da alalım. Elmas. Elmastan az var galiba bu sefer doğduğum yerde. Buz mu? Ey hadi ama ben buzu ne yapayım? Ve her yerde var. Burada önemli olan şey şu. Hayır, mouse takıldı ya. Mouse nasıl takıldı? Hareket etmiyor arkadaşlar şu anda, mouse gitti. Gitti, ışık yanmıyor. Allah'ım, inanamıyorum ya. Hayır. Yeter ki diyor ki sen bu oyunu oynama. Geldi mi? Hala bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, getirmeyi başardım. Nasıl başardım ben de bilmiyorum. Hmm, böyle izleyebiliyoruz ha. Ee, neyle aşağı iniyoruz? Aa, bu da ne? Burada emotlar var. Tekrar bakalım. Hmm.
Oh, reklam geldi man. Geldik. Galiba ben yanlışlıkla bir şeyler açtım ama. Hmm. Hmm. Skinler de varmış. Hmm. Vücut. F B I kıyafeti var. Polis olabiliyor muymuşuz? Galiba bayağı bir sayfa var. Yok, iki tane varmış. Burada asker de var. Reklam izleyerek kıyafet alabiliyormuşuz. Ben almayacağım. Evet. Hmm. Oo, bu ne? Trambolin. Uy. Çok eğlenceli. Hemen karıştıralım. Kask. Yani küreği çok kullanmayacağım. Galiba bazı insanlar da T N T çıkıyor. Hemen patlatıyorlar çünkü. Tamam, bu en üstteki sandık her zaman gereksiz sandıktır. Buraya da bir bakalım. Sanki buradaki çok değerliymiş de. Öncelikle şunu demek istiyorum arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz yok. Ne yapacağız? Aa, yapabiliyoruz iki tane. Hadi yapalım. Yaptık. Ben bunu burada mı kullanacağım? Yatak da yapabiliyormuşuz da. Yatağı ne yap? Yani yatağı yapıp ne yapacağız? Uyuyacak mıyız? Hmm. Yapabiliyormuşuz. T N T de yapabiliyoruz o zaman. Oo, elmas. Bunlar nasıl yapıldığını anladım. Ama arkadaşlar bizim ilk önceliğimiz kazma yapmak. Öncelikle kazma yapalım. Sonrası gelecek. Şimdi elmas toplayalım. Elmas zırh yapalım hemen kendimize. Altın da toplayalım. En kötü altın zırh yaparız.
Taştan zırh yoktur herhalde. Bu Roblox'lardaki şey değil, Minecraft oyunu. Taştan zırh yoktur. Bu daha kaliteli ama. Demir de alalım. En kötü demirden yapacağız zaten. Yok canım, bayağı elmas çıktı ya, yaparız. Ama aşağı düşmesinler de. Galiba bir tanesi aşağı düştü ama. Ne yapalım? Güzel elmasımız var artık. Bu neymiş? Elmas sandık. Hayır geç. Hmm, yedi tane istiyor. yedi tane. Ama bir yandan da çok güçlü yapacak bize. Birlik var mı? Birlik yok. Bunu alalım. Tamam. Bunu takalım vücudumuza. Bir tane kaldı. Bir taneyle ne yapılıyor? Fırın. Fırınımız var ya. Hı hı. Yalnız ben adamları kürekle mi vuracağım ya? Kötü oldu. Arkadaşlar milletin oralara gidip oralardan bir şeyler çalmamız lazım. Eyvah. Oraya gidelim. İlerliyoruz. Çok riskli ya. Ay. Arkadaşlar çok korkunç bir şey bu. İnsan korkuyor yaparken ya. Hayatımda ilk defa böyle bir şeyler yaparken korktuğumu görüyorum. Bloğu kaçıracağım, düşeceğim, öleceğim. Alalım. Çıkalım, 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 çıkalım. Biraz hızlı çıkalım ama. Hayır.
Evet. Allah. Bakalım bu güzel sandıktan neler çıkıyor. Yemek. Bu ne bilmiyorum. Odun. İdeal. Ve balta. Güzel. En azından düşmana bir şeylerle vurabileceğiz. Başka nerede var? Benim altında şeyler varmış ya, elmaslar. E kazdım çıkmadı, nasıl oluyor ya? Buralarda. Ha bak buradaymış. Burada. Arkadaşlar galiba karşıda iyi elmas var. Buraya gitmeyi düşünüyorum. Aa, aslında her yerde elmas var yani. Bunun altında blok var, onu da alalım. Arkadaşlar atlamaya çalışıyor. Savunacağız. Buraya savunacağız arkadaşlar. Vuruyoruz. Oy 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 oy. Ne savunduk be. İyi güzel. Oh. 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 Koy her şeyi koy. Her, her şeyi sandığa koyuyoruz ha. Bu pantolonmuş. Koy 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 koy. Bu da mı pantolon? Et kalsın. Bunu koyalım. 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 Bunu da koyamayalım. Koyalım. Hmm. Seni de koyalım.
Oh. Maşallah. Adamdan iyi güzel şeyler çıktı ha. Oh. Bu ne reis? Bu ne? Kask değil. Kask lazım bize. Ama arkadaşta yok galiba kask. Bizde de yok. Hiç böyle güçlü bir kaskımız yok yani. Hmm, bir bakmaya devam edelim. Karşıdaki adamı öldürmeye bir gidelim. Eyvallah reis. Hmm. Adam güçlü gibi gözüküyor. Arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Bir düşünelim o zaman. Şimdi vurup insem mi ki? Bir şey yapalım. Arkadaşlar elmas baltası var. Bu bizi indirebilir. Geri çekilelim. Elmas baltası var. Elmas baltası olanlar güçsüz değiller yani. Güzel. Buradan da elmas çıktı ama elmas yerimiz yok işte. Bu da demir. Bunu atalım. Çubuk alalım. Ne yerine alalım? Toprak yerine. Altın da alalım. Altın bölmemiz aşağıdaymış. Hayda arkadaşlar, ne yapacağız? Hayır, beni yakalayamazsın ben. Hayır adamım, hayır adamım, hayır. A hayır arkadaşlar, ne yaptım ben? Öldüm. Üçüncü olduk. Elimizde eşyalarımız niye duruyor peki?
Arkadaşlar, sandığı açıp bir şeyler yapmam gerekiyor. Hey, hadi ama. Hey, hadi ama burada bir şeyler yapmam gerekiyor. Haksız değilim. Oo. Benim ne kadar da tuhaf bir yerim var ya. Ben neden böyle başladım? Galiba ben bir bug yaptım. Arka Arkadaşlar bug'ımız yok oldu. Bug'ımız silindi. Ne güzel benim bir hayatım vardı. Herkesi dövecekti. <laughs> Benim klasik boş hayaller. Ama onları burada saklasaydım acaba burada <coughs> burada dururlar mı? Dururlar mıydı? Bence dururlardı ya. Hı hı. Kesin. Hmm. O zaman videomuzu burada bitirelim mi arkadaşlar? Bence bitirelim. yirmi yedi dakikalık video oldu. O zaman herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.